Fenerbahçe'de teknik direktör bilmecesi nihayet sona eriyor gibi. Jorge Jesus eğer son dakikada bir sürpriz olmazsa artık Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü, çok büyük ihtimalle de pazartesi veya salı İstanbul'a gelip sözleşme imzalayacak. Elbette bir tören düzenlenecek. Ancak Fenerbahçe'de teknik direktör bilmecesi olumlu bir şekilde sonuçlanacakken bir bilmece daha var. O bilmecenin adı da Santrfor. Fenerbahçe'nin golcüsü kim olacak? Son zamanlarda Fenerbahçe'nin golcü noktasında ne kadar kırılgan bir camia olduğunu biliyoruz. Gündeme gelen önemli isimler var elbette. Ancak daha önce Trabzonspor formasıyla bu ligde kasıp kavuran bir golcü var. Sörloth, Beşiktaş'ın da radarında bildiğiniz gibi. Ancak Beşiktaş maliyeti nedeniyle oyuncunun transferini şu an için rafa kaldırdı. Fenerbahçe araya girip oyuncuya talip oldu. En azından iddialar bu doğrultuda. Daha önce Sörloth Beşiktaş'a gelirse neler katabileceğine yönelik buradan video çekmiştik. Peki ya Fenerbahçe'ye gelirse? Muhtemel teknik direktör, hatta muhtemel demeye gerek yok. Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Jorge Jesus Sörloth'tan yararlanabilir mi? Sörloth Fenerbahçe'ye neler katar? Anlatacağız. Evvela şundan bahsetmemiz lazım. Artık biliyorsunuz öyle beş altı milyon eurolar yok Türkiye piyasasında ama Leipzig diyor ki kardeşim bu oyuncuyu ben bonservis bedeli ödeyerek aldım. on iki milyon euro isterim diyor. Peki Fenerbahçe yönetimi on iki milyon euroyu verebilecek bir ekonomiye sahip mi? Değil. Ama Sayın Ali Koç iddialara göre Alman kulübüyle masaya oturuyor. on iki milyon euro falan veremeyiz biz size diyor. Bu rakamı tek haneye çekmeye çalışıyor Sayın Başkan. altı milyon euroya el sıkışalım diyor. Ve diyor ki kardeşim bu oyuncunun daha potansiyeli var. İlerleyen dönemlerde yine satabiliriz. Bu oyuncunun sonraki satışından yüzde ellisini de size verelim diye ikna turlarına başlıyor. Olur olmaz ayrı mesele. Şimdi Sörloth'un en dikkat çekici özelliği şu: sahada gerçekten çok güçlü. Yani Trabzonspor'da pivot santrfor olarak onu izleyeceğimizi düşünürken adam çalım atıyor, driplingi var, oyun zekası çok yüksek, taktik disiplini çok iyi. Ha bak, taktik disiplin deyince hani buradan gittikten sonra şey demişti ya, Türkiye'de taktik görmüyorum diye. Jorge Jesus'tan bir taktik görme de ne oluyor bakayım. Dünyanın en iyi taktisyenlerinden birinin oyuncusu olacak Sörloth. Buradan gittikten sonra öyle taktik maktik konusunda ahkam kesmez beyefendi. Ama gerçekten taktik disiplini üst düzey bir oyuncu. Şimdi diyeceksiniz ki ya iki senedir bu oyuncu gol atamıyor. Ne Alman kulübünde attı, ne Real Sociedad'da attı. Evet, bir formsuzluğu var. Ama bu oynadığı takıma göre, oynadığı iklime göre değişebilen bir durum. Yani oyuncuların psikolojisi de var sonuçta. Belki umduğunu bulamadı. Belki gerçekten sadece Süper Lig'de iş yapabilecek bir golcü Prime döneminde. Zaten İngiltere'de de yapamadı ki Trabzonspor'a geldi. Trabzonspor'da gayet başarılı bir performans gösterdi. Şimdi Trabzonspor Onunla ilgilenmiyor. Niye? Cornelius var. Fenerbahçe onunla ilgileniyor. Çok faydalı bir transfer olabilir. Yani Jorge Jesus'un bu tarz oyuncuları daha önce Benfica'da da kullandığını biliyoruz. Oscar Cardozo da Sörloth ayarında bir oyuncuydu. Elbette onun biraz daha pivot özellikleri vardı. Daha statikti. Ama Oscar Cardozo'dan farklı olarak Sörloth'ta şu özellik var. Sörloth aslında bir bağlantı oyuncusu. Pas bağlantısı yapabiliyor. Topla birlikte kanatlara topu taşıyabiliyor, alan açabiliyor, duvar olabiliyor. Yani komple bir santrfor aslında. Fenerbahçe'nin komple bir santrfora ihtiyacı var. Öyle ne Berisha gibi orta sahaya daha yakın bir golcü ne de pivot golcü. Hayır, iki özelliği de barındıran Seferovic gibi bir golcü ihtiyacı var Fenerbahçe'de ki zaten Seferovic'i de buradan anlattık. Sörloth mu Seferovic mi dersek Sörloth'un bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Çünkü ligi bilen santrfor, burada bir kere anlaşmak gerekiyor. Şimdi büyük bir katkı sağlar ama şöyle de bir durum söz konusu. Trabzonspor'daki bulduğu iklimi Fenerbahçe'de de bulamayabilir psikolojik anlamda. Niye diyeceksiniz? Fenerbahçe çok daha büyük bir camia. Beklentiler çok daha yüksek olacak. sekiz senedir şampiyon olamamış bir takıma gelecek ve Fenerbahçe'de maalesef taraftarlar alınmasın, şöyle bir durum var. Gelen forveti, gelen golcüyü kurutuyorlar. Kimler geldi bu takıma? Slimani geldi, Van Persie geldi ama hiçbir iş yapamadı. Evet, attı üç beş tane, yirmi yedi tane mi ne gol attı hatta Van Persie. Ama totalde baktığımızda finalde iyi bir golcü performansı elde edemedi. Yani Sörloth gelir, hayal kırıklığı da yaratabilir. Belki yepyeni bir oyuncunun Türkiye'ye gelmesi lazım. Bunu bilemeyiz. Ama böyle bir dezavantaj da var. Fenerbahçe'ye teknik adam olarak gelmek de zor, santrfor olarak gelmek de zor. Ama şu çıkmasın. Asla çalışmaktan vazgeçmeyen, sonuçta bir İskandinav disiplini var değil mi? Asla çalışmaktan vazgeçmeyen, antrenmanlardan sonra ekstra çalışan bir oyuncu Sörloth. Elbette katkısını görecektir Fenerbahçe. Ama her takımda şu çok önemlidir. Eğer bir santrforunuz varsa onu beslemeniz lazım. Şimdi Fenerbahçe'nin mevcut kadrosuna baktığımızda Crespo bunu yapabilir. Kalırsa Rossi yapabilir. İrfan Can Kahveci yapabilir. Hatta ve hatta zaman zaman çift forvet olarak da görebiliriz Fenerbahçe'yi bu sezon ki zaten Jorge Jesus'un favori taktiği dört bir üç iki ve dolayısıyla aslında bir yardımcı forvet rolü de olabilir. Hatta şunu söyleyelim, yani hatırlayanlar bana hak verecektir. Trabzonspor bir ara Sörloth'u forvet arkası olarak da kullanmıştı. Yani bir on numara gibi de kullanmıştı. Böyle değişik özelliklere sahip bir oyuncu. Hayırlısı olsun bakalım, Beşiktaş'ta bir rekabete girişeceklermiş gibi duruyor Fenerbahçe bu konuda ama sanki Beşiktaş maliyetinin yüksek olmasından dolayı bu yarışta havlu atmış gibi görünüyor ama daha transfer dönemi başlamadı. Daha yeni sezona iki iki buçuk ay var. Daha çok sular götürür Sörloth transferi.